Hazreti Mevlana anlatıyor. Musa aleyhisselam Rabbine dua ediyor ama duaları bir türlü kabul olmuyordu. Bir gün hatiften bir ses duydu. Ses şöyle diyordu. Ey Musa, bana temiz bir ağızla dua et. Musa ellerini açtı. Dedi ki ya Rabbi, benim ağzım nasıl temiz olabilir? Ben günahkar bir kulum. Ağzım nasıl temiz olsun ki? Ben ancak sana bu ağızla dua ederim ya Rabbi, dedi. Ses ona ikinci defa şöyle geldi. Dedi ki ey Musa, başka bir insanın ağzıyla senin günah işlemen mümkün değildir. Öyleyse bana başka bir insanın ağzı ile dua et. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, dua etmek güzeldir. Ama bir insanın duasında yer alabilmek, bir insanın duasında yer bulabilmek Allah indinde en makbul olan şeydir. Dualarınızda yer bulmak, dualarınızda yer almak dileğiyle. Allah'a emanet olun.